Hiç arabanda gizli kalmış özellikler olabileceğini düşündün mü? Aslında çoğu aracın içinde sürücülerin bile farkında olmadığı bir sürü gizli detay var. Basit ama akıllıca tasarlanmış bu özellikler sürüşü hem daha güvenli hem de çok daha keyifli hale getiriyor. Kimi yakıt kapağının yönünü sana söylüyor, kimi sıcak havalarda aracını anında serinletiyor, kimi de seni olası bir tehlikede koruyor. Bugün seninle Türkiye'deki çoğu sürücünün bilmediği ama herkesin kullanması gereken on gizli araç özelliğini keşfedeceğiz. Emniyet kemerini tak çünkü bu bilgiler seni gerçekten şaşırtacak. birinci. Yakıt kapağının yönünü gösteren gizli ok. Kiralamalarda ya da yeni bir araç aldığında yakıt kapağının hangi tarafta olduğunu unutuyor musun? Artık kaputu açmana gerek yok. Gösterge panelinde yakıt göstergesinin hemen yanında küçük bir ok işareti bulunur. Bu ok, kapağın aracın hangi tarafında olduğunu gösterir. Bu basit detay neredeyse tüm modern araçlarda bulunur ama çoğu sürücü fark etmez. Bir dahaki sefere yakıt alırken sadece o oka bak, yanlış pompaya yanaşma derdinden kurtul. İkinci, anahtar kumandadaki gizli fiziksel anahtar. Kumandan sadece kapıları açıp kapatıyor sanıyorsan yanılıyorsun. Hemen hemen her anahtar fobun içinde gizli bir metal anahtar bulunur. Kumandanın üzerindeki küçük mandalı çektiğinde bu anahtar çıkar ve kapıları manuel olarak açmana yarar. Özellikle kumanda pili bittiğinde hayat kurtarır. Kapı kolunun yanında genellikle plastik kapağın altında gizli bir anahtar yuvası bulunur, İşte oraya girer. Üçüncü, aracın içindeki gizli bölmeler. Üreticiler özellikle yeni nesil araçlarda birçok gizli eşya gözü yerleştiriyor. Bazı modellerde kol dayamanın altında gizli çekmeceler, bagaj zemininin altında gizli bölmeler, hatta torpido gözünün arkasında küçük saklama alanları bulunur. Örneğin bazı Renault ve Peugeot modellerinde sürücü koltuğunun altında gizli çekmeceler yer alır. Küçük eşyaları göz önünde bırakmak istemeyenler için mükemmel bir detay. Dördüncü, geri görüş aynasındaki gece modu. Gece arkandaki farlar gözünü alıyorsa çözümü aslında elinin altında. Dikiz aynasının altındaki küçük kolu kendine doğru çektiğinde ayna gece moduna geçer. Bu sayede gelen ışığın şiddeti azalır ama görüşün bozulmaz. Daha yeni araçlarda bu işlem otomatik yapılır. Ayna far ışığını algılayarak kendini karartır. Basit ama konforu ciddi şekilde artıran bir özellik. Beşinci.
Aracı hızlı soğutan gizli pencere modu. Sıcak yaz günlerinde arabana bindiğinde direksiyon bile tutulmaz hale geliyorsa bu gizli özellik tam sana göre. Birçok modern araçta kumandadaki kilidi açma tuşuna iki kez basıp basılı tuttuğunda aracın tüm camları aynı anda açılır. Bazı modellerde sunroof da hafifçe aralanır. Bu özellik içeride biriken sıcak havayı birkaç saniyede dışarı atar ve arabaya binmeden önce ortamın hızla serinlemesini sağlar. Özellikle güneş altında park ettiğin zamanlarda inanılmaz işe yarar. Arabaya binmeden önce bu işlemi yap, klimanın çok daha kısa sürede etkili olduğunu fark edeceksin. Küçük bir detay gibi görünse de yaz aylarında hem konforu hem de yakıt tasarrufunu artırır. Çünkü klima aşırı sıcak hava yerine zaten serinlemiş bir kabini soğutur. altıncı. Lastik basınç sıfırlama tuşu. Lastiklerini şişirdikten sonra hala lastik basıncı düşük uyarısı yanıyorsa panik yapma. Çoğu araçta T P M S sıfırlama tuşu vardır. Genelde direksiyonun altında ya da torpido gözünün içinde gizlidir. Tuşa birkaç saniye basılı tutarak sistemi sıfırlayabilirsin. Bazı yeni modellerde ise bu işlem araç ekranı menüsünden yapılır. Bu küçük detay sayesinde servise gitmeden sorunu kendin çözebilirsin. yedinci. Silecek bakım modu. Silecek lastiklerini değiştirmek ya da camı silmek istediğinde sileceklerin hareket etmediğini fark ettiysen bu aslında bir hata değil. Çoğu modern araçta silecekler park konumunda kilitli durur ve bu da onları korumak içindir. Fakat burada devreye bakım modu girer, pek çok sürücü bu özelliği hiç duymamıştır. Kontakı kapattıktan hemen sonra silecek kolunu yukarı doğru basılı tut. Birkaç saniye içinde silecekler yarıya kadar kalkar ve orada sabit kalır. Bu sayede lastikleri kolayca değiştirebilir, cama zarar vermeden temizlik yapabilirsin. Ayrıca kış aylarında don riskini azaltmak için de oldukça işe yarar. Yetkili servisler bu özelliği sıkça kullanır ama sürücüler genellikle farkında bile değildir. Küçük bir dokunuşla hem silecek ömrünü uzatır hem de camına zarar verme riskini ortadan kaldırırsın. sekizinci. Panik butonu, acil durum alarmı. Kendini güvende hissetmediğin bir anda ya da otoparkta aracını bulamadığında kumandandaki panik tuşu devreye girer. Bu tuşa birkaç saniye basılı tuttuğunda aracın farları yanıp söner ve korna çalar. Hem tehlike anında dikkat çekmek hem de büyük otoparklarda aracını bulmak için harika bir özellik. dokuzuncu.
Yakıt kapağındaki askı kancası. Depoyu doldururken yakıt kapağını nereye koyacağını bilemeyenlerden misin? İşte çoğu sürücünün fark etmediği küçük ama hayat kurtaran bir detay. Yakıt kapağının iç kısmındaki askı veya yuva. Bu küçük kanca sayesinde kapağı depoya asabilir, hem yere düşmesini hem de boyanın çizilmesini önleyebilirsin. Özellikle İstanbul gibi kalabalık şehirlerde veya dar istasyonlarda çok işe yarar. Bazı yeni modellerde ise tamamen kapaksız yakıt sistemi bulunuyor. Yani kapağı çıkarmana gerek kalmadan direkt hortumu takıp doldurabiliyorsun. Küçük ama pratik bu özellik yakıt alma sürecini hem hızlı hem de sorunsuz hale getiriyor. onuncu. Uzaktan cam kapatma ve açma özelliği. Park ettikten sonra camlardan birini açık unuttuysan ya da arabayı güneş altında bırakmak istemiyorsan bu özellik tam sana göre. Bazı araçlarda kumandadaki kilitleme tuşuna birkaç saniye basılı tutarak tüm camlar ve sunroof otomatik olarak kapanır. Böylece aracın içi korunur ve güvenli bir şekilde kilitlenir. Aynı şekilde kilidi açma tuşuna basılı tutarsan tüm camlar açılır ve aracın içindeki sıcak hava dışarı çıkar. Bu özellikle yazın park halinde sıcak arabaya binmeden önce çok işe yarayan bir özellik. Bu küçük ama kullanışlı detay hem konforu hem de güvenliği artırır ve çoğu sürücünün fark etmediği pratik bir çözüm sunar. Bir kez kullanmaya başladığında her yaz bu özelliğe bağımlı olabilirsin. Sonuç, gördüğün gibi arabanda sandığından çok daha fazla gizli özellik var. Bu detaylar hem sürüşünü daha konforlu ve güvenli hale getiriyor hem de aracını korumana yardımcı oluyor. Biraz dikkat ve merakla kullanım kılavuzunu keşfetmek her gün işine yarayacak sürprizlerle karşılaşmanı sağlar. Gizli bölmeler, silecek bakım modu, uzaktan cam kontrolü ve yakıt kapağı askısı gibi küçük ama etkili özellikler hayatını kolaylaştırır. Artık sen de bu özellikleri bilen azınlıktansın. Bir dahaki sefere aracına bindiğinde sürüş deneyimin hem daha rahat hem de daha pratik olacak.